Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Hoş geldiniz. Oğlum bu ne? Ben hangi biyomda doğdum? Ha, kara. Kara odun biyomudur, değil mi? Çünkü ben burayı öyle biliyorum aga. Çam kütüğü. Aa, balık. Gel buraya. Gel artık, balık mevsimi geldi, seni hala yemiyorum. Gel. Ah, öldü. Neyse, bir tane balık yeterli. Zıpla zıpla. Ağacı kıralım şöyle. Artık arkadaşlar altı ay ara yok. Tam gaz devam edeceğiz. yedi odun yeterlidir herhalde, değil mi? Yeterli aga. Şöyle. Kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Tamamdır. Şöyle aga kıralım. Aa, kurt. Şimdi aga kemiğim olsaydı seni sahiplenmiştim de. Gel. Gel, bende bir tane kemik var. Ah, kaç. Kaç. Saldırıyor. Vahşi kurt. Vahşisin, vahşi. Vahşi kurt. Oğlum kurt ne yapıyor? Tilkiye saldırıyor. Nereye gidelim? Aa, şu kar biyomuna da gideceğiz. Şu kar biyomuna gitmek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar bu bölüm arkadaşlar ma- maden yapmayalım. Çünkü arkadaşlar ben arkadaşlar ilk günden maden yapınca ölüyorum aga. Çünkü aga güçlü değiliz. Aa, şu, şuradan çıkalım. Aa, bu ne? Normal. Tabii ki de Mojang'ın hatası bu.
Ana mağara buldum. Güzel. Mağara güzel aga. Aa, inek kardeşlik. Merhaba. Büftek yiyerek güçlenelim. Allah. Zombi kardeşçik geldi. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet, şuradaki şeyden bahsediyorum. Oraya nasıl gideceğim ben de bilmiyorum. Atlıyorum. Atladım be, yes. Allah. Aa, yine kurt var. Oğlum her yerde kurt mu var? Bence arkadaşlar bu serimizin ismi Kurt Adası olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoya da kurt sahipleniriz. Ne bakıyorsun lan? Aa, kemik. Gel vereyim sana. Dur. Dur seni çiftleştireyim de be. Allah. Allah belası. Öldük. Neyse eşyalarımız gitmiyor. Çünkü ben ev, envanter koruyucuyu açtım. Neyse ölelim. Bu sefer şuradan gidelim. Bu sefer oradan gidelim. Şimdi arkadaşlar bize de ev yapacaktık değil mi? Ev yapalım. Bu arada arkadaşlar siz arkadaşlar okuldan arkadaşlar kaçta geliyorsunuz arkadaşlar? Videoyu ona göre atayım diye soruyorum. O yüzden arkadaşlar okul, okuldan çıkış saatlerinizi arkadaşlar yazın yorumlara. Tamamdır. Tilki var.
Tamamdır. Artık aga ev yapmak için bayağı bir bir şey aldım yani. Artık arkadaşlar ev yerini seçelim. İşte ben ev yapmak için şu dağı, şu dağı şey yapıyordum size. Neyse arkadaşlar gidelim biz oraya. Umarım o dağda yaşayacağız. Az kalsın çukura düşüyordum. Tamamdır oradaki. Oğlum bu biyomda neler var be? Tavşanlar var. Kurtlar var. Her yerde var. Sürekli gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Çok az kaldı. Geldim. Evet, bu da. Nasıl arkadaşlar? Bence güzel aga ev yapmak için. Şurada arkadaşlar köpek kulübesi yaparız. O mis ya. Burada danalar gibi yaşarız. Birazcık küçük olacak ama neyse. Akşam da oluyor aga, hem de aga zombilerden korunuruz. Değil mi? Vallahi.
Tamamdır. Böyle. Olmak üzere arkadaşlar. Güzel bir evde kalırız. Camlar falan da ekleriz belki bir dahaki bölümde. Ama eğer kum bulursak, kum bulamazsak yapamayız. İlk başta yatakta yapmam gerek bak. Ölürsem burada doğayım. Kum alacağım, alacağım, geleceğim. Böyle. Şeyden girsek mi lan? Evet lan, çatıdan girek. Çatıdan girelim. Çatıdan girelim bence de. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Tamamdır. Artık aga bu evde yaşıyoruz. Burası da kapımız. Bir dakika lan, orası neresi? Oraya aga bir dahaki bölümde göz atalım. Ben aga yerin altına gireceğim. Ve arkadaşlar burada uyuyacağım. Yani yapacak bir şey yok aga. Canavarlar. Meşale lazım bana. Neyse, yaratıcı moda girip alacağım onu da. Ormanda arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Yaratıcı moddayız. altmış dört tane meşale. Tamamdır arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.